Herkese merhaba. HOLO COİN yani Hotcoin'in önümüzdeki boğa sezonunda e, sadece arz hesaplamasıyla minimum nerelere kadar çıkabilir bunu göstermeye çalışacağım. Buraya baktığımızda e, HOLO COİN Ocak iki bin yirmi bir yılında yüz altmış yedi milyar adetmiş. Zaten günümüze kadar geldiğimizde adette ciddi bir artış görünmüyor ki zaten hali hazırda çok fazla adet var. Yani yüz yetmiş iki milyar adet bir coin için oldukça ciddi bir arz anlamına gelir. Ama bol sıfırlı coinlerde genelde boğa sezonlarında güzel performanslar sergiliyorlar. Ee, Ocak iki bin yirmi birde yüz altmış yedi milyar adet varken özellikle Ekim-Kasım boğasında yüz yetmiş iki milyar adete çıkmış. Sonrasında ayı sezonu ile beraber günümüze baktığımızda ne, neredeyse aynı arzı korumuş bir coin'den bahsediyoruz Holo için. Hali hazırda üretilmiş Ekim ayında ben bu tabloyu hazırlamıştım. Daha sonrasında güncelleyemedim. Ama Ekim ayını baz aldığımızda yüz yetmiş yedi milyar adet varmış dolaşıma, e, toplamda üretilen holo. Yani bir beş milyar adet daha dolaşıma girebilir. E, zaten yüklü miktarda arzı var. Bu beş milyar adet de Holo'da yani belki de çok fazla etki etmeyecektir ama yine de bir arz artışı anlamına gelecek. E peki geçmiş boğadaki durumunu inceleyelim. Güncel olarak bu tabloyu oluşturduğumda çift sıfır yirmi iki yetmiş sekiz fiyatındaymış. E dediğim gibi dolaşımda yüz yetmiş iki milyar adet var. Güncel market cap'i de üç yüz doksan iki milyon dolar. Gördüğü en yüksek fiyat da Nisan iki bin yirmi bir tarihinde görmüş. Tek yani bir sıfır atmış üzerinden gördüğünüz gibi. sıfır otuz bir altmışa kadar çıkmış. E, dolaşımda da yüz altmış dokuz milyar adet varmış. üç milyar daha azmış yani. En yüksek market cap'te beş nokta üç milyar dolara kadar çıkmış. Bakın günümüzde üç yüz doksan iki milyon dolar, geçmiş boğada beş nokta üç milyar dolara kadar yatırım almış. Şimdi bile neredeyse e, on beş katlık bir performans sergileyebilir market cap'ine bile baktığımızda. Peki geçmişteki arzla gördüğü en yüksek fiyatı ve market cap'i günümüzdeki arzla ulaşması için en fazla ne kadar çıkması lazım? sıfır otuz bir sente geldiğinde neredeyse aynı arza denk geliyor. Çünkü arada bir fark yok gördüğünüz gibi. Aynı market cap'e ulaşmış olacak. Bütün HOLO COİN dolaşıma girerse yani yüz yetmiş yedi milyar adet o zaman da sıfır nokta otuz sente kadar çıkmış olursa geçmişteki market cap'ine ulaşmış olacak. Grafik üzerinden göstermek istiyorum.
Bakın Holo'nun grafiği bu şekilde. Güncel fiyattan aldığımda sıfır nokta otuz biri ben baz alıyorum. E, üç yüz biri pardon. E, yani bütün Holo'nun dolaşıma girdiğini varsayıyorum. yüzde bin iki yüz dörtlük potansiyel görünüyor. Neredeyse A T H seviyesine yakın. Yani şu hesaplamayla bile önümüzdeki boğa sezonunda A T H'ını tekrar görebilir Holo. E, bu sadece arz hesaplamasıyla böyle. Tabii ki sadece buna bağlı kalarak yatırım yapmamak lazım. Ama A T H'ını görme ihtimali var diye düşünüyorum ve bol sıfırlı coinler bir şekilde ciddi sıçramalar yapabiliyor. Bunu da geçmiş boğalarda çok fazla gördük. E, proje bile belki çok fazla önemli bile olmuyor. Yani bu seviye gelirse on iki katlık hedef göstermiş oluyor Holo. E, ben nasıl yapardım mesela? Örnek veriyorum. Eski A T H'ını görmesin. Eski gördüğü market cap'in yarısına bile ulaşsa, bakın yarısına bile ulaşsa ki ortalama sekiz trilyon on trilyon dolarlara çıkabileceği konuşuluyor marketin. E, öyle bir durumda eski market cap'e ben rahatlıkla ulaşacağını düşünüyorum ama hadi risk almayanları söyleyelim. Daha garantiye gitmek isteyenleri söyleyelim. Onlar yarısını bile hedeflese, bakın yani sıfır nokta on beşleri bile hedefleseniz neredeyse altı katlık rahat bir hedefi var. Bakın altı kat rahat bir hedef. Nereden alırsanız alın sıfır nokta on beşi, yani başında sıfır var, şu bölgeyi neresinden alırsanız alın şuradaki tepeyi hedef olarak kendisine belirleyen birinin altı kata ulaşmaması için bence bir sebep yok. Yeter ki coin delist edilmesin. Bu piyasanın tabii ki de en büyük riski bu. E, zaten şu an bu videoyu izliyorsanız, e, coinlere ilginiz varsa bu riskleri de göze aldığınızı ve bunlardan haberdar olduğunuzu varsayarak bunları söylüyorum. E, tabii ki bütün varımızı yoğumuzu bu piyasaya aktarmak doğru olmaz. Ama garanti hedef olarak bence Holo'da altı katı rahatlıkla bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Kendi e, naçizane fikrim, yatırım tavsiyesi değildir. Ama sıfır otuzları bile bence görebilecek potansiyel Holo'da var. E, Holo ile alakalı şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.